Hepinize merhaba sayın izleyiciler. S.F.K TV'nin yeni bölümüyle birlikte tekrardan karşınızdayım. Ben sunucunuz Uygar Aydın ve yanındaki konuğumuz da SayfiyeFutbolKulübü'nün Dışişleri Müdürü Attila Koç ve aynı zamanda çoğu üyemizin, yani çoğu kulüp bilmeyen kişilerin katıldığı, yani ziyaret ettiği web sitenin yaratıcısı.
Evet.
Bugün bazı ona sorular soracağız. Yine röportaj olacak. Hoş geldiniz Attila Bey.
Hoş bulduk.
Evet. Şimdi
Ben Attila Koç, kulübün Dışişleri Müdürü ve web sitenin yaratıcısıyım. Web site ve YouTube kanalımız gün geçtikçe büyüyor. Ve ben de bunların arkasındaki yönetici ve videolar düzenleyen kişiyim.
evet, teşekkür ederiz Attila. Şimdi size bazı sorularımız olacak. Sorabilir miyiz?
Evet, tamam.
İlk sorumuz geliyor.
Tamam.
Hazırlanın. Web sitesine gelecek özelliklerden bahseder misiniz?
Web sitesinin bir sonraki sürümü tahmin ettiğiniz gibi 1.5 değil 2.0 olacak. Web sitesindeki sonraki özellikler. Web sitesinde Google'dan ücretsiz lisans aldım ve 2.0'da Google'da reklam gösterebilecek web sitemiz. Web sitesi açıldıktan 5 saniye sonra da üye olmak ister misiniz diye bir form tasarlayacağım web sitesine. Web sitesi için çok büyük bir projem var ileride. Ana web sitesine bağlı tüm web siteye bağlı tüm sayfalara küçük birer web siteciklere çevireceğim. Ana web siteye bağlı olacak.
Evet, teşekkür ederiz. İkinci sorumuza geçelim. Belki de bu röportajın en önemli sorularından biri olabilir. Her izleyicinin merak ettiği bir şey. Bir yetkilinin kulübe nasıl katıldı? Kulübe nasıl katıldınız ve nasıl benimsediniz?
Ya biz önceden aşağıdaki eski sahada düzensiz şekilde eğlencesine futbol oynardık. Bir gün Arda dedi ki kulüp kuralım. Ben de eksik olmak istemedim, katılmak istedim. Dedim ki katkım olur, kulübün üyesi oldum.
Peki nasıl benimsediniz kulübü? Nasıl sevdiniz? Nasıl bu kadar yükseldiniz?
Nasıl mı? Günlük olarak maçlar yapıyordu. İlk başta çok eğleniyordum. Sonra web sitesi diyorum. Özür dilerim. Ondan sonra yani kulüp gelişmeye başladı. Ben de gelişmelere katkılı olunca, kulüp için uğraşınca kulübü benimsemeye başladım.
Anladım. Efendim şimdi web sitesi diye bir şey var biliyorsunuz. Sizin kurduğunuz bir yer. Web sitesinin projesinin doğuş öyküsünü anlatır mısınız?
Evet. Web sitesi projesinin doğuş öyküsü şöyledir.
Ben bir gün futbol oynuyorduk. Maçın sonunda paydos ederken Emir dedi ki www.sayfiyefutbolkulübü.com dedi. Sonra aklıma o fikir geldi. Daha önce dedim ki ben web sitesi yarattım. Yaratabilecek potansiyelim var. Sonra yaratmaya başladım. Yarattım. Bir haftada ayarlarını, her şeyini yaptım. Çok da başarılı oldu. Şu an hala bir artış var web sitesindeki ziyaretlerde.
Evet. Evet, teşekkür ederiz efendim. Diğer sorumuza geçiyoruz. Ve programımızın son sorusu. Gelsin bakalım. İlkinde 37 gün, ikincisinde 15 gün, toplam 52 gün genel sekreterlik yaptın. Değil mi?
Evet.
Genel sekreterlik günlerinin de en unutamadığın anın hangisi?
En unutamadığım anı, benim en iyi arkadaşım vardı. Bir yıldır beni ziyaret etmiyordu. O beni ziyarete geldi. Ben de maçtaydım. 4. dönemin girişini kutluyorduk. Önemli bir gündü. Ve ilk kupa maçı yapılıyordu. Arkadaşım eve gitti. Ben de o yalnız kalmasın diye ilk kupa maçını terk etmiştim. Ve WhatsApp grubundan da özür mesajı yayınlamıştım. Takımımda biraz öyle işte.
Evet. Tüm sorular için teşekkür ediyoruz Attila.
Bir şey değil.
Güzel programdı. Ve evet, S.F.K TV'nin sonuna geldik. Sonraki bölümlerde tekrar birlikte olmak üzere. Görüşürüz.